Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah razı olsun YouTube'daki arkadaşlarımdan. Bunu da bu sene aşladım. Tuttu. Bu kayısı. Şeftaliye kayısı aşladım. Aşlanıyormuş. Bu bilgileri de YouTube'dan öğrendim. Allah hepsinden razı olsun. Bu da yine eriğim. Kendim yetiştiriyorum. Geçen sene çok vardı ama bu sene o kadar yok eriklerde. Şöyle bir küçük bahçem var işte. Böyle küçük bir bahçem var. Burada oyalanıyorum. Şu da geçen seneki armudum. Buradan daha güzel göründü. Aşladım. Bu da eriğim. Allah hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler size.